Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Burası çok önemli. Şimdi elinizde iPad'iniz var veya telefonunuz var. Siz bunları sildikten sonra bilenler vardır ama ben de bilmiyordum başta. Ama karşıma geldi, başıma geldi, öğrendim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Mesela videoyu, fotoğrafı siliyoruz ama bu gitmiyor, hafıza dolu diyor, bir şey yüklenmiyor tabletimize. Biz bu iPad'i nasıl yapabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Çok dikkatli izleyelim. Bir beğeni de atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar şimdi ekranı direkt yansıttım ben bilgisayara. Oradan size videosunu çekiyorum. Şimdi geldik tabletimize girdik. Fotoğraflarımızı açalım arkadaşlar. Fotoğrafları açtıktan sonra bunları siliyoruz arkadaşlar. Şurada sol tarafta panel var. Şunu şöyle kapatırsanız paneli görmezsiniz. Bu sefer bulamazsınız nerede silineceğini. Buradan şu fotoğraflar yazanın hemen yanına tıklayalım. Panel açılsın. Biz burada mesela bir tane fotoğraf silelim. Şuradan mesela bir tane silelim. Şunu ne yapalım? Silelim. Fotoğrafı sil diyelim. Bu hafızadan düşmüyor arkadaşlar. Hafızadan düşmüyor. Buraya geleceksiniz. Buradan diğer yazıyor ya, orada son silinenler diyor. Albümü görüntüle diyor. Burada şifrenizi veya yüzünüzü göstermeniz gerekiyor. Eğer şey yaptıysanız, öyle giriş yaptıysanız. Burada bunu da silmeniz gerekiyor. Eğer silmezseniz buradan hafızanızdan gitmeyecektir. Bu sefer de sürekli düşük pil diyecek, pardon. Bu sefer de sürekli hafıza dolu diyecektir. Video falan çekim yapmayacaktır. Bu da bu kadar basit arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Benden istediğiniz tabletle ilgili farklı bir video varsa onun videosunu da paylaşırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.